Haluk Nurbaki İlim Platformu hazırladı.
Bu içerik nurbaki.org adresindeki Bayram sabahı şirk putunu yıkın başlıklı yazının seslendirilmesiyle oluşturulmuştur. Resul-i Ekrem Efendimiz diyor ki, Allah'a şirk hariç bütün günahları bayram sabahı alır, sildirir hepsini diyor. Bu, Ramazan'ın rahmetinin bir bitiş ceryanıdır. Hani böyle hafif hafif bir rüzgar yahut bir ceryan gelip geçerken şöyle bir hızlıca vurur geçer. Tıpkı onun gibi rahmeti Ramazan, bayram günü sabahı bütün her şeyi alıp götürecektir. İnşallah biz de o günahı götürülenler arasında oluruz. Cenabı Hakk'ın rahmeti o kadar büyük ki, yalnız bütün günahlarınızı alıp götürürüm şirk hariç diyor. Hani putlar, hani ya Hubel, hani ya Lat, hani ya Uzza diyor. Hepimiz öyle putlar icat etmişiz ki, o kefere sınıfının asr-ı saadette kullandığı putlara taş çıkartıyoruz. Kimimiz paraya tapıyoruz, kimimiz mevkiye tapıyoruz, kimimiz menfaatlerin acayibine tapıyoruz. Peki bunlara taparken Ramazan boyunca yaptığımız ibadetlere karşı Cenab-ı Hakk'ın verdiği rahmet hepsini aldı götürdü mü? Boşa mı verdi Allah rahmetini? Çünkü hepimiz şahidiz ki şirk içindeyiz. Şirk içinde olduğumuzun en basit tarifi, bir trafik kazasında arkadaşımız vefat etse, keşke gelmeseydi ben ona söylemiştim, otomobille gitme dedim, falan gün çıkma dedim, gördün mü? Zaten şoför de şaşkının biriydi, gitti kafasını vurdu, öldü. Ya demek ki o otomobile binmese ölmeyecekmiş, öyle mi? Allah kitabında öyle demiyor. Bir Müslüman olarak sen bunu nasıl inkar edersin? Bunu Müslüman olmayan söyleyebilir. Ah, günün birinde Allah'a iman nasip etsin, hatasından dönsün der geçeriz de. Ama Müslüman olan bunu nasıl söyler? Efendim falan adamın kurtulması imkansızdı. Fakat Doktor Akif Efendi bir ameliyat yapmış, adamı kurtarmış. Şirk yaptın şimdi. Yok böyle şey. Allah kerem etmiş. İnsanoğlu şirk yapmış tarih boyu. Bakın Hz. Süleyman gelmiş. Diyelim ki Allah'ın birliğini anlatmış. Peygamber Süleyman dinini kurmuş. Aradan kısa bir süre sonra o zamanın insanları paraya, sağlıklarında bir hekime tapmaya başlamış. Zengin adam da kuvvete tapmaya başlamış. Zaman içinde bu tapmalar gizli gizli seyretmiş. Bir müddet sonra dayanamamış, bunları çamurdan put haline getirmiş.
Bu sağlık putu olsun, bu kuvvet putu olsun, bu kader putu olsun demiş, koymuş koymuş tapmış. Evvela putlar şekillenmemişti. İç dünyasında tıpkı bizim gibi putlara tapıyordu da sonradan şekillendi. İşte kinler, düşmanlıklar, nefretler, içimizde yaptığımız şirk putunun çamurdan yapılmış şeklidir. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber velillahil hamd diyoruz. Yalnız sen varsın, gözüm senden başka bir şey görmüyor. Şirkleri bırakın gidin diyor Allah. Böyle büyük, böyle muazzam, böyle ekber, böyle azim, böyle subhan bir Allah'tır. Bunun bir uygulamasında Efendimiz caminin kapısından çıkarken Müslümanlara diyor ki, unutmayın, gönlünüzdeki kinler, intikamlar, düşmanlıklar şirkten kalan birer bakiyedir. Çünkü müşrik olduğunuz an kin teşekkül eder, düşmanlık teşekkül eder. Herhangi bir hadiseyi Cenab-ı Hak'tan bilen bir mümin başkasına nasıl kızar? Bir an için kızar, elde değildir. Birisi gelip size tokadı vurursa, elbette kolay değildir. Siz de ona bir şey söylersiniz veya şöyle bir gönlünüz kabarır. Hepimiz de bu nefsin enayiliğinin mahkumuyuz. Herhangi bir kimse bize kötülük yaptığı zaman, ters bir hareket gördüğümüz zaman bir an için kızacağız. Ne kadar sürecek bu kızmamız? Hz. Ali Efendimiz 24 saati geçerse imanınız hastadır diyor. Hani askerlikte 24 saatten evvel müracaat yoktur hikayesi var ya. Şükür ki onu batıdan almadık. Doğrudan doğruya Hazreti Ali'nin verdiği reçetedir. 24 saatte nefsimizin geriye dönmesi lazım. Aksi takdirde imanınız hastadır. Kızmayı bırakın da gidin bir iman doktoruna muayene olun diyor Hazreti Ali. 24 saati geçmemişse kininiz, sıkıntınız, nefsiniz hastadır diyor. İşte Resulullah Efendimiz kimlere kinlendiyseniz, kimlerden intikam peşindeyseniz gönlünüzde birer put var diyor. Camiden çıkarken ashaba, o putları şirkten sonra diktiniz. Yıkın bakalım o putları diyor. Küs olan kalmayacak diyor. Küs olan kimse istemiyor. Kırgın da olmayacaksınız. Öyle yalandan, bugün bayram, gidip de el sıkayım yok, içinden putunu atacaksın. Aman ya Rabbi, ben bu adamcağıza da kinlendim, pek ayıp etmişim. Şimdi bayram namazında ve Ramazan'ın yıkadığı gönüllerde anladım ki, her kin, her nefret, her düşmanlık gönülde şirkten kalan bir hatıradır. Onun için Resulullah Efendimiz ashaba, hadi bakalım, şimdi bayramlaşın. Unutmayınız şirkten gayrı günahlarınızı affedeceğim diyen Allah, şimdi sizden bekliyor.
Şirk putlarını yıkın da affedilmiş olanlardan olunuz. Ama gönlünüzde putlar varken, imam söylediği için, müezzin söylediği için ne kadar tekbir getirirseniz getirin, yüreğinizi yıkamamış oluyorsunuz. Yüreğinizi putlarınızla beraber camiden çıkarırsanız ne yazık olur. Ramazan'ı da boşa harcadınız, bayramı da boşa harcadınız demektir. Allah Ramazan-ı Şerif'in kutsallığını, mukaddesliğini bayramda verdiği bahşişlerin sonsuzluğu ile tamamlıyor.